Ekrem geliyor. Bu ne yüzsüzlük Allah'ım!
Ekrem!
Şermin! Şermin! Şermin yavrum!
Merak etmeyin, bir şeyim yok.
Hak ettiği şekilde iki lafım var ona.
Anne, onu kovmamalı. Kabul etmeliyiz. Lemancığım, Ekrem'i salona al. Lütfen çok nazik davranılsın istiyorum.
Fakat...
Anneciğim, birazcık yalnız kalabilir miyim? Lütfen!
Sizi rahatsız etmek istemezdim. Fakat Şermin'le konuşmam gerekiyordu.
Rica ederim. İzahat vermek zorunda değilsiniz. Buyurun oturun.
Buyurun, ben Selim. Nasıl? Siz misiniz Şermin Hanım? Rica ederim, buyurun. Tamam Şermin Hanım. Şimdi geliyorum.
Davranışım kötü olabilir ama size karşı saygım, Şermin'le arkadaşlığımız...
Sizi dinlemek istemiyorum. Zaten konuşacak bir şey de yok aramızda. Nişanlınız hanımefendi geliyor.
Hoş geldin Ekrem.
Vay vay vay, bu ne sürpriz böyle damat bey!
Lütfen susun Üzeyir Bey.
Amanın, böyle günde de susmaklık olur mu canım, değil mi hanımefendi? Hey gidi gençlik, hey!
Rahatsız ettim galiba.
Oo, ne münasebet! Hoş geldiniz Selim Bey. O tatlı kız kardeşiniz nasıl? Kendilerini çok sevmiştim.
Saygıları var hanımefendi.
Şermin Hanım sizi bekliyor Selim Bey, yukarıda.
Öyle mi? Müsaadenizle efendim.
Benimle evlenmek istiyormuşsunuz Selim Bey.
Evet. Bu arzudaydım.
Nişanlımın beni terk ettiğini biliyor musunuz?
Buna terk edilmek demeyelim Şermin Hanım. Kendisi hakkında konuşmak istemem ama... Ekrem Bey'in yaptığı bir hesap kitap meselesi. Her şeyden önce mutlu olmanızı isterim. Mutlu olmanız onun size dönmesine bağlıysa...
Hayır! O hususta yanıldığımı şimdi daha iyi anlıyorum. Kendisiyle hiçbir ilgim yok artık. Hala benimle evlenmek istiyorsanız cevabım evet olacaktır. Size elimi uzatmaya hazırım.
Oo, Ekrem! Seni hangi rüzgar attı böyle? Geldiğini duymuştum ama işlerinin çokluğundan bizi unuttun sanıyordum. Ee, sana nişanlım Selim Bey'i tanıştırayım. Kendisi maden mühendisidir. Madenleri ve döküm fabrikaları var. Ekrem, vefalı bir dost, uzak bir akraba.
Memnun oldum efendim.
O şeref bana ait Selim Bey. Soylu bir aileden eşi az bulunur genç bir kızla evleniyorsunuz. Şey... Gerçekten çok memnun oldum. Saadetler dilerim. Şöyle bir uğrayıp hatır sorayım demiştim. Beni mazur görürsünüz herhalde. Önemli bir işim var, hemen gitmeliyim. İyi günler.
Elimde olmadan geciktiğim için özür dilerim. Trafiğin hali malum. Hürmetler ederim efendim.
Özür dilerim. Yüzük takmaya hiç alışık değilim. Belki zamanla.
Şey diyecektim, mütevazı, kendi aramızda bir nikah töreni olması için ısrar ediyor Şermin. Ayrıca düğüne de lüzum yok diyor.
Peki ama neden? Benim bildiğim...
Gösteriş kendini bilmeyenlerin, sonradan görmüşlerin işidir. Varlıklı bir ailenin kızıyım, gösterişe ne lüzum var?
Fakat...
E, bu hususta ısrar etmeyeceğinizi umuyorum.
Peki nasıl istersen Şermin.